Adventure Time, İnsan Finn ve en yakın dostu köpek Jake'in maceraperest hikayelerini izlediğimiz toplam 283 bölümlük bir seri. Fakat bu evren gözüktüğü gibi masum bir evren değil. Bazen bel altı şakalar gizliden verilirken bazen de kör göze parmak şeklinde sunuluyor. Fakat masumiyeti bozan tek şey bel altı şakalar da değil. Prenses Ciklet'in ne kadar faşist ve gaddar biri olduğundan tutun evrenin saf ve adı konulmamış kötülükleriyle evrenin nasıl oluştuğuna kadar detaylarda kalmış hikayeler var. Ve tüm hikayeleri toplamak da bir hayli yorucu oldu. Günler boyunca soluksuz şekilde Adventure Time ile ilgili her detayı konuştuğum Adventure Time'ı 3 kere sıfırdan bitirmiş arkadaşım Oğuz'a teşekkür ediyorum. Üçüncü gözümü açtı ve görmemi sağladı. Şimdi ise sıra sizde. Eğer video hoşunuza giderse beğenip yorum atmayı unutmayın. Biliyorum herkes gibi beğeni istemek rahatsız edici ama YouTube bu şekilde çalışıyor. Algoritma bu, elimden gelen bu. Hadi videoya geçelim. Adventure Time'ın pilotu yani ilk bölümü 2008 yılında Nickelodeon'da yayınlandı. O zamanlar planlanan pek bir hikayesi de yoktu. Hatta Finn'in adı Penn'di. Bu isim Pendleton Ward'dan yani yapımcısından geliyor. Fakat ana karakterin ismini kendi ismi yapmak ona korkutucu geldiğinden daha sonradan bunu değiştirdi. Zaten o sırada Nickelodeon Adventure Time'ı pek beğenmediği için Cartoon Network bu projeye ilgi duydu ve projeyi kendine aldı. Ardından bildiğimiz, sevdiğimiz Adventure Time ortaya çıktı. Fakat ne kadar Cartoon Network çocuklara özel olsa da Adventure Time çocuksu yapısını zaman zaman kaybedebiliyor. Mesela 3. sezon 23. bölüm. Bölüm Finn yatakta yatarken başlıyor. Kendisi ayağını kırmış. Jake de öyle. Fakat korkunç palyaço hemşireler hiçbir şekilde gitmesine izin vermiyor. Finn özel alanından uzak durmalarını istiyor fakat hemşireler daha da sokuluyor. Ayaklarını öpmeye başlıyor, onu yatağa sabitliyorlar ve onu zorluyorlar. Bu hemşirelerin pek de genç olmadığı zaten yüzlerinden belli. Özellikle de dizinin başında Finn'in 12 yaşında olduğunu, 3. sezonda da 14-15 yaşında olduğunu düşünecek olursak, evet, bu hemşireler pedo. Dizi zaman zaman cidden çocuklara uygun olmuyor ama şu sahneye de bir bakın. Aynen. Bu sahneyi ben de böyle izledim. Marceline ve Prenses Ciklet'in daha sonralardan sevgili olduğunu bilmiyorsanız evet, öyle bir durum var. Ve aralarında şöyle bir diyalog geçiyor. Evet, her zaman hangi butona basacağını biliyorsun.
Did you press the wrong button?
I never press the wrong button.
Yeah, you always know which button to press. I'm referring to the fact that you know how to annoy me.
Yeah, I got that.
Evet, buton o buton. <laughs> Ya da Finn'in çocuksu dürtüleriyle beraber şişme zıp zıp eve bineceği o an. Fark ediyor ki aslında şişme balon bir prensesmiş ve prenses onun içine girmesi için onu içeri davet ediyor. Tabii Yani ne oldu lan? Ya da Bimo'nun kasetleri çalıştırmak için arkama sokun dediği o an. Lan ne oluyor cidden? Finn'in Marceline'i bir bütün olarak gördüğü o duş sahnesi. Çocuk büyülendi. Gunther'in Jake'ten hoşlandığı bu sahne. Bayağı tatlı duruyorlar. Finn'in slime'larla girdiği sarılma yarışması. Diğer slime'lar bayağı iyi sarılıyorlar gibi duruyor. Çok şeker değiller mi? Lady Rainicorn'un Jake'e Korece söylediği ve bizim anlamadığımız bir kısım da var. Bir gün tamamen çıplak olduğumuz bir zaman bir çiftliğin üzerinde çılgınlar gibi uçup duruyorduk. Hatırlıyor musun diyor. Yani sizi bilmem ama çıplak bir şekilde çiftliğin etrafında koşacaksam ciddi sebeplerimin olması lazım. 4. sezon 16. bölümde Finn Ateş Prensesi'ne abayı acayip bir şekilde yakıyor ve Jake'ten tavsiyeler almaya başlıyor. Bu noktada Jake profesyonel biri. Lady Rainicorn'la düzenli bir ilişkileri var. Jake ilişkilerin uzmanı. Finn'e 15 basamaklı bir yol çiziyor ve 5. adım diğer kişinin midesini keşfetmek. Nasıl anlarsanız anlayın. Finn meraklanıp 15. adımı sorduğunda Jake bağırarak hayır sakın 15'i sakın yapma diyor. 5. adım mide ise 15. adım ne olabilir? Özellikle Lady Rainicorn Jake'ten bir şeytan için kaset isterken Jake'in ara sıra kayıtlara soktuğu sahnelere bakın.
Lady, you asked me to make you a video. I know the clowns
돌려 돌려!
BMO, skip!
talking. Okay, I love you, girl. I hope you liked it. Bye.
Neyse ki o sahneleri görmüyoruz. Bimo bütün bu sahneleri geçiyor. Zaten Lady'nin suratına bakarsanız durumu anlarsınız. Finn'in yerine geçmeye çalışan bir ayının Prenses Ciklet'e ilk fıstık yedirmesi, sonra da tıkandığı için arkasına geçip fıstıkları çıkardığı bu sahne. Burada aslında fıstıkların nut olarak geçip de farklı anlamlara da geldiği İngilizce kelime oyunlarını düşünecek olursanız, evet, bu sahne gerçekten yetişkinler için.
He's trying to replace you.
Bazen de bir babaya söylenmemesi gereken bazı cümleler söylenebiliyor.
I really want to kiss you. Right in front of your dad.
Yani açıklama yapılmayacak çok basit sahneler de var bunlar gibi. Fakat günün sonunda bu tarz birçok sahnenin olduğunu bilmeniz lazım. Hani size göstermediğim bayağı bir sahne daha var. Ve son olarak Buz Kralı'nın yanlışlıkla halatlara dolandığı bu sahne de var.
You know, I kind of like being tied up in these cords.
İlkel canavarlar bildiğimiz evrenden daha öncesine dayanıyorlar. Büyük patlamadan daha öncesine, hiçliğin ortasındaydılar. Hiçliğin ortasında var olan yüzlerce tanrısal canavar. Ve bu canavarların farklı biçimlere bürünmesiyle beraber Adventure Time'ın evreni oluşuyor. Aslında bu canavarlar hayatı da büyüleri de teker teker farklı uzmanlık alanlarıyla birleştiriyorlar. Hepsinin güçleri birbirinden farklı. Bazısı aşırı güçlü, bazısı insanlara göre güçlü. Fakat Bölümden bölüme gördüğümüz detaylarla beraber aslında bu evrenin oluşumunu anlayabiliyoruz. Fakat ilkel canavarlara karşın bize anlatılan hikayeler zaten ilkel canavarlardan birinin gözünden anlatılıyor. O yüzden çok daha fazla sonrası hakkında detaya erişemiyoruz. Fakat arada upuzun bir zamandan sonra katalizör kuyruklu yıldızının düşüşü bu evrenin en önemli olaylarından bir tanesi. Adventure Time'ın özünde 4 farklı element var. Ateş, buz, şeker ve balçık. Bu 4 element bütün Adventure alemine, U'ya sahip çıkan 4 element. Fakat katalizör kuyruklu yıldızı atmosferde belirdikten sonra bu 4 element bir toplantı yapıyor. Herkes kendi fikirlerini ortaya atarken buz elementali Evergreen hiçbir şekilde diğer elementlere katılmıyor. Benim fikrim geçerli diyerek bütün herkesi donduruyor. Böylelikle mistik bir canavarın mağarasına girip onun kristallerini çalacak ve aşırı iyi bir mühendislikle beraber kendi tacını yapacak. Ve bu taçla beraber takan kişinin en büyük arzusu neyse ona kavuşabilecek. Tasarladığı mühendislik harikası bu. Böylelikle katalizör kuyruklu yıldızını durduracak, daha da güçlenecek. İstediği tek şey bu. Fakat işler istenildiği gibi gitmiyor. Tılsımlarını çaldığı mistik yaratık Evergreen'in mekanına kadar onu takip ediyor. Orayı yerle bir ediyor ve günün sonunda Evergreen taşların arasında ezilip kalıyor. O sırada hiç sevmediği, nefret ettiği, büyülerinden hiçbir şekilde haberdar olmasını istemediği Gunther adında bir dinozoru var. Dinozorunsa tek bir amacı var. Evergreen gibi olabilmek. Çünkü ustasının büyüsüne tapıyor. Onun kişiliği onu büyülüyor. Böylelikle Gunther kaskı takıyor ve Evergreen'e dönüşüyor. Tabii bu dönüşüm tam anlamıyla dönüşüm. Evergreen'in bütün kötü özellikleriyle beraber Gunther hayat buluyor. Asabi, kibirli, buz elementali ve hepsi kasktan geliyor. Böylelikle kaskın fabrika ayarları bu şekilde kalmış oluyor. Evergreen'in vücut bulmuş hali. Fakat bu kuyruklu yıldız problemini çözmüyor. Kask asıl amacını yitiriyor. Tabii dinozorların neslinin nasıl tükendiğini bilirsiniz. Kuyruklu yıldız. Değil mi? Gunther de bir dinozor ve kuyruklu yıldızın çarpmasıyla beraber kendisi de ölüyor. Ve böylelikle taç gelecek nesillere kalıyor. Ve bir şekilde başka ellere geçtiğini biliyoruz. Neden mi? Simon adında bir araştırmacı kazılarından bir tanesinde bu kaskı buluyor. Daha önceden araştırdığı yüzlerce farklı malzeme var. Fakat bu bulduğu taç hepsinden daha farklı. Farklı bir aurası var, farklı bir gücü var. Ve bunu test edebilmek için Simon sürekli olarak bu kaskı takmaya başlıyor. Fakat kask Simon'ı yavaş yavaş değiştirmeye başlıyor. Gözle görülebilir nitelikleri ortaya çıkıyor. Simon'da olan bu korkutucu değişimler karısı Betty'yi endişelendiriyor. Araştırmaların paralelinde tabii ki bir savaş da patlak veriyor. Bilirsiniz, Adventure Time evreninde insanlar neredeyse yok. İnsanlar o kadar az ki Finn'e insan Finn diyorlar. Bunların hepsi de tamamen nükleer savaşla alakalı. Savaşın neden çıktığı bilinmiyor. Ama Dünyamızdaki gibi klasik kaynak arayışları ve alamayışları bir bütün olduktan sonra savaşa yol açıyor. Böylelikle de bildiğimiz insan yaşamı yok oluyor. İnsanlar kendilerini bambaşka bir adaya atıyorlar. Orada daha güvende olduklarını düşünüyorlar. O sırada şehre kaos hakim. İnsanların büyük bir çoğunluğu ölmüş. Bu nükleer savaşla beraber bildiğimiz Adventure Time evreni şekillenmeye başlıyor. Aslında bütün seri boyunca gördüğümüz her şey bu kuyruklu yıldızla birleşen nükleer savaşın ürünü. Tabi savaşın en başlarında zombileşmiş insanlar büyük bir sorun. Simon Betty'yi koruyabilmek için sürekli olarak kaskı kullanıyor. Fakat Betty Simon'ın delirişini gördükten sonra daha fazla dayanamıyor ve kaçıyor. Simon ise nükleer savaşın içerisinde karısını aramaya başlıyor. Ve Simon o sırada bir kız buluyor. Bu kız Marceline. Fakat ten rengine bakıp aldanmayın. Kendisi bir vampir değil. Sadece babası şeytan. O yüzden rengi böyle. Tabii Simon çok iyi kalpli bir insan olduğundan dolayı bu küçük kızı bırakmıyor. Ne olursa olsun bu kıyamet senaryosunda onun hayatı daha önemli olduğu için tacı sık sık kullanmaya başlıyor. Fakat fark ediyor ki ne kadar fazla kullanırsa akli dengesini yitiriyor. Bambaşka biri oluyor. İstemeyeceği biri oluyor. O yüzden günün sonunda Marceline'i kurtarması gerektiği bir durumda tacı takarak Marceline'i yalnızlığına bırakıyor. Ona kötü yüzünü göstermek istemediği için ondan uzaklaşıp kaçıyor. Az önce anlattığım olay bildiğimiz Adventure Time'dan 996 yıl öncesinde geçiyor. Bu süreçte Simon bildiğimiz buz kralı oluyor. Böylelikle Evergreen'in vücut bulmuş haline dönmeye başladıktan sonra penguenine de Gunther demesinin sebebi bu. Taktığı taç bunu sağlıyor. Dinozor Gunther'den dolayı penguene de Gunther demeye başlıyor. Bu noktada Buz Kralı'nın prenseslere takıntılı olmasının bir sebebi de var. Simon kimliğini kaybediyor ama içten içe kendisi hala Simon. Prensesim diye sevdiği Betty aklında. Betty aslında içten içe hala arıyor. Bütün prensesleri kaçırıp onlarla evlenmek istemesinin bir amacı var. Betty'nin arayışında. Ama farkında değil. Bunu bilmiyor. Adventure Time bunun gibi bir sürü karanlık hikayeye sahip. Duygulanıyorsunuz, acıyorsunuz. En trajik olaylardan bir tanesi Prenses Kurabiye. Bu yetimhanedeki sıradan bir çocuk. Prenses Ciklet ara sıra geliyor, onlara masallar okuyor. Kendisi erkek olmasına rağmen prenses olmak istiyor. Çünkü Ciklet çok tatlı biri. Onun gibi olmak istiyor. Prenses olabilir, tacını alabilir. Daha sonradan kafayı yiyor ve şeker halkını esir almaya başlıyor. Günün sonunda tacı istiyor. Fakat bakıyor ki bütün amaçları tamamen bir yalan, asla prenses olamaz ve kendini uçurumun kenarından bırakıyor. Ölümle karşılaşmak istiyor. Fakat istediği gibi bir sonuç alamıyor. Uçurumdan düştükten sonra ölmüyor, sakat kalıyor. Akıl hastanesine bırakılıyor. Fakat <laughs> diğer bütün arkadaşları onları ziyaret edip, onu ziyaret edip ona prensesmiş gibi davranıyorlar. Günün sonunda da Jake ona prenses tacı yapıyor. <laughs> Açıkçası aşırı duygusal benim için. <laughs> Sanırım ne demeye çalıştığımı anladınız. Böyle hikayeler hep var. Fakat bu hikayede tatlı gibi gözüken Prenses Bubblegum öyle biri değil. Kendisi çok şeker tatlı bir kızmış gibi duruyor. Fakat öyle değil. Kuyruklu yıldızın çarpması, nükleer savaş sonrası bir sakız parçasından kendisi ürüyor. Böylelikle Şeker Krallığı'nın temellerini atıyor. En başta bulduğu bir aile tablosuyla beraber kendisi yalnız olduğu için ailesini yapıyor. Amcası oluyor, teyzesi oluyor. Fakat günün sonunda bunlar bilinçliler. Onun gibi düşünebiliyorlar. Hatta onlar daha büyük olduğundan dolayı prensese söz geçirmeye başlıyorlar. Günün sonunda ne mi oluyor? Amcası aptallaştıran bir sıvı üzerinde çalışırken kendi üzerine dökülüyor ve o anda anlıyor. Üretici bütün canlılar aptal olmalı, ona itaat etmeli. Kendisi her zaman kontrolü eline almalı. Böylelikle bütün ürettiği şeker insanlar aptal oluyor. Neden? Ona itaat edebilsinler diye. Ona zıt düşmesinler diye. O her zaman daha akıllı olacak. Hatta bir bölümde kendi DNA'sından Goliath adında böyle bir canlı oluşturuyor. Otomasyona bağlayacak, bütün devlet işlerini bu canlıya yaptıracak. Fakat kendi DNA'sından öyle bir yaratık oluşturuyor ki kendisine karşı geliyor. Bu canavar kendisinin ona itaat etmesini istiyor. Ama günün sonunda Finn'in DNA'sını alıp daha pozitif, daha iyi bir varlık oluşturuyor. Böylelikle iyilik ve kötülük birbirini dengeleyerek nötrlüyor. Aslında sadece kendi DNA'sından çıkan bu canlıdan bile kendisinin korkunç amellerini anlayabilirsiniz. Özellikle kendisine itaat etmesi için ürettiği canlılar sonradan bilinçlendiği için onları öldürüyor, soykırım yapıyor. Kimse Şeker Krallığı'na gelmesin diye kocaman kuleler dikiyor. Diğer elementler hiçbir şekilde silahlanmazken Bubblegum silahlanıyor. Ateş Prensesi'nin, Ateş Krallığı'nın savunma sistemlerine kadar giriyor. Hatta o kadar deli, psikopat, kontrol manyağı ki bütün herkesin odasında teker teker kamera var. Krallıktaki herkesi teker teker izliyor. Kontrol altına alıyor. Ki krallıkta olmayan Finn ve Jake'i bile kameralarla izliyor. Birçok bölümde Finn'e aptalca davranıyor, Finn'i dışlıyor ve duygularıyla oynuyor. Bölümden bölüme Finn'i sadece kullanıyor. Evet. Prenses Bubblegum faşist. Kendi ırkından başka bir ırkı düşünmüyor. Tabii bütün bunlar olurken en büyük kötülüklerden bir tanesi Lich. Kendisi kuyruklu yıldız da dünyaya, O'ya geliyor aslında. Nükleer savaşın patlak vermesiyle de güç buluyor. Fakat yeterince güçlü olmadığından dolayı Şeker Krallığı'nın altında yıllarca hapis tutuluyor. Adventure Time'ın izlediğiniz herhangi bir bölümünde gizli bir sümüklü böcek var. Her bölümünde. Herhangi bir bölümünü açın, size el sallayan bu sümüklü böceklerden birini göreceksiniz. Lich bunlardan birinin zihnini kontrol ederek hapishaneden kaçmayı başarıyor. Finn'in zihnini birçok kez ele geçirmeye çalışıyor. Finn buna direniyor. Prenses Bubblegum'ın içerisine giriyor fakat daha sonradan onu tekrardan toparlamayı başarıyorlar. Ve en sonunda kendisi Billy, kahraman Billy'miş gibi gözüküp bütün taşları Finn'e toplatıp evrenin yok oluşunu dilemek için Prismo'ya kadar gidiyor. Bu taşlar hepsi bir portal açıyor. Prismo denen iki boyutlu tanrısal bir varlığa gidiyor. Bu noktada bir tane dilek hakkı var. O da bütün dünyaları yok etmek. Fakat ardından Finn ve Jake gittikten sonra onların dileği de Lich'in dileklerinin olmaması. Böylelikle Lich asla dileğini dilememiş oluyor. Evrenler kurtuluyor. Fakat o kadar güçlü bir varlık ki bütün bu dilek haklarına inatla bir evrende Lich yaşamaya devam ediyor. O evreni tamamen yok ediyor. Sonra fark ediyor ki hiçbir amacı kalmamış. Bütün amaçlarını yerine getirmiş. Yok etmek artık sıkıcı. Hiçlik sıkıcı. Ardından Golb'a bunları anlatıyor ve Golb onu bir Tetris parçasına dönüştürüyor. 10 sezon boyunca sürekli olarak bizi darlayan Lich karakteri böylelikle sona ermiş oluyor. Fakat düzensizlikten, kaostan beslenen Golb'un ana motivasyonu nedir, nereden çıktı? O kısımlar tamamen karışık. Evren o kadar büyük ki mesela Marcelin'in babası Nightmosfer'e sahip. Cehennemi yönetiyor. Fakat görünüşüne baktığınızda bir bölümde iş adamlarının gelmesiyle birebir aynı. Görünüşü iş adamlarıyla aynı. Peki bu iş adamlarından biri olabilir mi düşüncesi kafayı kurcalamaya başlıyor. Marcelin'in babası da büyük büyük ihtimal daha önceki ilkel canavarlardan birinden kalma bir tılsımı alıyor ve bu tılsımla şeytani bir varlığa dönüşüyor. Nasıl Buz Kralı dönüşüyor ve hemen hemen kendi formuna hemen dönemiyor. Marcelin'in babası da bu şekilde şeytanlaşıyor. Kullandığı bu tılsımı bölüm bölüm görebiliyoruz. Güçlerini ondan aldığını anlayabiliyoruz. Özetle anlatılacak çok fazla hikayesi var. Evet, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Belim çürüdü gerçekten ve bu son bitirişi de daha farklı yapacaktım ama şu an son saniyelerde videoyu yetiştiriyorum, öyle düşünün. 36-37 saattir bütün Adventure Time sindirdiğim bölümlerle beraber hikayeyi nasıl anlatabileceğimi çözmeye çalışıyordum ve bayağı anlatılacak hikaye var. Sadece pazar günü sözümü tutup da sistematik olarak aksatmamaya çalışıyorum. Eğer aksatırsam önceki zamanlardaki gibi birden bölük pörçük gidecek. Hiçbir şey kalmayacak. Eğer sizin istediğiniz bir hikaye varsa aşağıya yorumlara yazın. Çünkü Adventure Time çok istediğiniz için son anda dedim ki dümdüz izlemek yerine önemli bölümlerin listesini Oğuz'la beraber çıkartayım ve günün sonunda Oğuz'la beraber bütün önemli bölümleri teker teker izledim. 2x'te izledim. Çünkü animasyon olduğu için ve 2x'e genelde alışık olduğum için çok daha rahat izleyebildim yani. Hatta daha belli anlar, komik anlar daha hızlı geliştiği için daha komik oluyordu. Eğlenceliydi. Neyse, o zaman bambaşka bir pazar günü 17.00'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.